Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa. Ve salatu ve selamu ala nebiyyinel mucteba ve alel ali vel ashabi ve men iktefa. Amma ba'd. Muhterem aziz kardeş bacılarım, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün on üçüncü bölüm mevzuumuzun adı El-Amel fi Ramazan, yani işlemek Ramazan'da. Allah Subhanahu ve Teala buyurur: وَقُلْ اعْمَلُوا فَسَيَرَ اللّٰهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ. Aynı halde da gelir, aynı Rabbil Alemin buyurur: وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur hadisi şerifinde: مَا أَكَلَ أَحَدٌ طَعَامًا قَطُّ خَيْرًا مِنْ أَنْ يَأْكُلَ مِنْ عَمَلِ يَدِهِ وَإِنَّ نَبِيَّ اللّٰهِ دَاوُدَ عَلَيْهِ السَّلَامُ كَانَ يَأْكُلُ مِنْ عَمَلِ يَدِهِ. Sadaka Resulullah. Bunu bilsek Peygamber ve aynı zamanda da Allah Subhanahu ve Teala buyurur işlemek abidden, kuldan istenli. İnsan olmaz otursun, ittikali olsun, evinde otursun, desin Allah benim rızkım verer, işlemeye çıkmasın, bir ali olsun müctema içinde, özünü çabalattırmasın, özünü çıkmasın yazıya, bir iş aktarmasın, he desin Allah özü razzaktır. Bəli, amentu billah, Allah razzaktır. Bəs Allah Subhanahu ve Teala rızkın da kavanini koy. Ve leyse lil insani illa ma sa'a. Allah Subhanahu ve Teala buyurur dili her insan gerek mesai etsin. Kasıpsan gerek mekesabatlığa gidesen, muvazzafsan gidesen davamıva, müderrissen gidesen mektabıva. Aynı zamanda bütün işleri edesen ve aynı zamanda da tevekkülü edesen Allah'a Subhanahu ve Teala. Olmaz insan yatsın evinde beklesin, ha bəli Allah rızkını verer. Bəli rızkı verer ve lakin dediğimiz ta ki kavanin koyup Allah Subhanahu ve Teala rızıktan tarafa. Ve aynı zamanda da birlik işlemek bir şekil ibadattır. Ne ha zaman ibadet olur? İbadet sayılı eğer niyeti Allah içinse, ibadatu niyeti olsun Allah'ın taatına. O aynı zamanda da tahkik edesen rızkı halal, yok haramlıktan, insan hilebazlıktan, çalmaktan, oyunbazlıktan, otur evde vallahi ben işte bilmirəm, indi çoklar görürük mesela bir şeyi dögü, özü için yüz bin özür aktarır, bəs fi sebil alamın isti'tafını alsın, alamın rahmeti altında kalsın, fi sebil versinler özünü. Bunlar bilsinler de Allah'ın en yine hoşuna gəlir bir insan eğer sapasağ ise, xəstəliği yok ise, işləmirsə, bu Allah yanında mənbud olur.
Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sıfatı çok nehyedib. Buyurur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dir: "Ma yazalur racul yes'elun nas hatta ya'ti yevmel kıyame leyse fi vecihi fi vecihi muz'atu lahm." Yani kıyamet gününde üzünde et olmaz. Yani bir şekil kabih çıkar Rabbil Alemin. Diğerler özün bilirler, tanrılar özün beni buh ondan bundan dilenirdi, işlemez idi. Aynı halde da biz diyoruz, bir de dönük Allah Subhanahu Teala her insanın, her mahlukun rızkını verip ve lakin kavaninle ve lakin işlemekten bu rızkkanı payda edesən özün. Ve aynı halde da her bir kimse işleməyə taat şeyi var ise, məqdirası var ise, işləmirsə və bu Allah yanında çox naxoş bir insan sayılır və onlar da qıyamet günündə üzləri də qarı olur. Çünki əgər insan təqatı var, nişi işləmir, bu aynı halda da müctəma'a təsir edər və işləmək də aynı dediyimiz də ki, əgər niyyəti Allahın taatındaysa, bu sənin üçün ibadət sayılır. Və Allah bizləri onlardan etməsin ki, oturağın tənbəl-tənbəl, bəkləyəğin o bu bizim üçün sadaqa gətirsin. Və axiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin və sallallahu ve sellem ala seyyidil murselin.